Ayvalı'nın suyu aslında bu kadar az değil ama oluğa gelmiyor, başka yere kaçmış. Yine de teknede hayvanların içeceği kadar su var. Bugün Henis'te muhteşem bir manzara var. Biraz sonra daha güzel olacak gibi. Sis kalkacak. Kalkacağa benziyor. Akşam çok güzel yağmur yağmış. Tek kötü, olumsuz taraf avcılar var. Keklik sesleri geliyor ama avcılar peşinde. Sarıkaya arka taraftan, güneyden görünüşü. Az önce bir tavşan kaçtı. Köpek herhalde kaçamamış ki sıkıştırıyor. Bir an önce ben buralardan uzaklaşayım. Çünkü avcı, arkasında avcılar var. Vurduklarını görmeyeyim hiç olmazsa. Sarıkaya boynundayız. Burası köyün mezarı, me, merası. Aynı zamanda da Gökgözlülerin yurt yeriydi. Kefen soyucular burayı sattı. Köyümüzden birisi aldı. Sarıkaya'nın boynu, Sarıkaya boynu. Mantarlar çıkmış. Yenir mantar galiba ama ben çam mantarı dışında mantarlara pek güvenemiyorum. Şurada da üç tane yan yana çıkmışlar. Bizim Sarıkaya dediğimiz dağ, komşu köyler Götüböyük derler. Gösterişlidir kuzeyden görünüşü. Katran ise arada gösterişsiz bir dağdır fakat manzarası çok güzeldir. Şimdi Katran'a gidiyorum. Burada muazzam bir kültür varlığı varmış. Yapılı taşlar, ne olduğunu anlayamadım ama defineciler mahvetmiş. İşte burada Onlar sadece paraya bakıyor, metale bakıyor. Yapı duruyor burada henüz. İşte orada bir tane yapılı taş. Geniş bir alanı kazmışlar. Burada kazı yapılsa bu neydiyse anlaşılır. Kültür Bakanlığı'na bunu iletmek lazım. Akşamki yağmurdan vargitler solmuş. Biraz sonra açacaklar herhalde. Yaygın adı vargit. Biz güz çiçeği diyoruz. Vargitler açmaya başladı. Orman Bakanlığı'na benim müracaatım. Neticesi bin, Henis Dağı'nın bin metre rakımdan üzerine katran tohumu saçıldı. Üç yıl üst üste. En iyi tutan yer de buraydı. Yangında maalesef korunmadı. Özellikle korumadı bakanlık. Müdahale etmedi yangına. Bize de ettirmedi. Ama yine de burada birkaç yüz, yüz civarında belki de katran kalmış. Ona da seviniyoruz. Sağyurt'la Gövceboyun arası. Katran Dağı'nın güney yüzü adeta kekik bahçesi. Sevindirici olan, demek ki insan gelirmiş ki biçmişler baharda. Haziran, Temmuz gibi biçmiş olmalılar ki yeni sürgünler vermiş. Dağlar o kadar insansızlaştı ki dağlarda insana dair iz görmek beni mutlu ediyor. Bu köyün insanı bile bilmez katranda katran olduğunu. İşte insanın ulaşamadığı, hayvanlar, davarların ulaşamadığı yerlerde bu şekilde üç yüz civarında katran var katranda. Abdurrahman eşiyle beraber gelmiş, davarları bulamamıştı.
Ben gidersem bulurum demiştim. Bugün geldik, Katran'ın yüzünde davarları bulduk ama Abdurrahman canlı yayında. Davarlar bir kalkarsa, o göremezse durum kötü. Katran'ın zirveye geldik ama burada bizi korkunç bir durum karşıladı. Bir davar yukarıda yatarken ya, yanlış bir hareket yapmış ve taşın yarığına düşmüş. Feci şekilde ölmüş. Davarları bulduk ama Abdurrahman'ı da Abdurrahman'a da yaklaşmıyorlar ve kaçıyorlar maalesef. Çok fena. Artık bunlar yaklaşmaz. Davarlar sahibine postayı koydu ve çekti gitti. Duz, duza falan bakmadılar. Bulunduğumuz yer Katran'ın zirvesi. bin yüz otuz dört metre. Karşıda Sarıkaya bin iki yüz dört metre ve aşağılarda Çürükdere Vadisi, Göksu, Balıkderesi, Salmanlı, Kızlar Sekisi. Katran her zaman mükemmel manzaralar barındırır. Ve karlık, yani Henis Dağı. İşte Katran boynu veya Gövce boyunda bir de kaklık. Kaklık denen taştan yalakta su birikintisi.